Geç su değil.
Herkese vereceğiz.
Ben de çocuktum. Ben de çocuktum.
Aynen.
Aa
Şeker de var. Lokum, balon var. Alın.
Balon.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Ya sen onu. Ben de istiyorum. Ben de
Gel gel gel.
Bak sana verince.
Evet çocuklar. Tabii tabii. Evet. Evet.
Aa, bizde de balon var. Bende de balon var.
Evet, almayan var mı?
Enes kardeşim.
Tamam. Tamam. Tamam, gel. Evet. Balon alın, şeker alın.
Balon patates.
Var mı almayan? Balon var, şeker var. Evet, almayan var mı?
Ya var var.
Evet.
Ben aldım. Abla kardeşime de al.
Tamam. Tabii.
Ben çok küçüğüm. Alabilir miyim?
Tamam.
Efe.
Evet.
Şey elimde de.
Çocuklar sıkıldı bayağı.
Hadi arkadaşlar.
Tabii tabii.
Topla herkesi. Bütün çocuklar Tabii ki büyük olan sensin.
Ben büyüğüm.
Sen aldın mı? Tamam. Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz mahallemize.
Çocuklar sıkıldı.
Başkanım
İyiyiz valla, siz de iyisiniz.
Maşallah.
Biz de böyle parkları dolaşalım.
Maşallah.
Biraz küçük hediye verelim dedik. İyi eğlenceler.
Sağ olun.
Günler anlatacağız inşallah.
Allah razı olsun.
Herkes aldı değil mi? Tamam. Merhabalar, iyi eğlenceler. Çocuklar sıkıldı bayağı. Biz de parklarda dolaşalım dedik böyle. Hediyeler verelim. Aldınız mı? Tamam. Tamam tabii. Evet. Rica ederim, sağ olun.
Hadi fotoğraf çektirecek misiniz? Hadi bakalım.
Başkanım, tamam. Ben belediye başkanıyım. Kaymakam değilim. Evet. Hadi fotoğraf çekelim. Hadi çocuklar. Gel. Haydi çocuklar. Gelin çocuklar.
Hadi gelin bakayım böyle.
Haydi.
Şu bisikleti.
Ya benim buraya gel Efe.
Haydi.
Geç.
Gelin çocuklar.
Ben de gideceğim ya. Ben de gideyim.
Hadi gel, gel bakayım hadi.
Gelin çocuklar şöyle.
Çekiyorum.
Efe bak, Efe bak, abiye bak.
Tamamdır.
Harikasınız. Evet.
Hadi şimdi böyle bir el sallayın, el sallayın, el sallayın.
Efe bay bay yap Efe.
Haydi.
Efe bay bay yap Efe. Bay bay Efe bay bay.
İyi eğlenceler. Evet, iyi günler.
Bak Efe bay bay yap. Efe bay bay yap. Hadi bay bay.
Çocukların göstermesi. Nerede bu? Değil mi? Evet değerli hemşehrilerim. Koronavirüs tedbirleri kapsamında biliyorsunuz çocuklarımıza sokağa çıkma yasağı vardı. Belli zaman aralıklarında çocuklarımız artık sokağa çıkabilecek. Bugün de saat 15'e kadar çocuklarımız parklarda. Bu vesileyle biz de belediye olarak nacizane küçük çam sakızı çoban armağanı çocuklarımıza küçük küçük hediyeler verdik. Gerçekten çocuklarımız çok mutlu. Çocuklar olmadan meydanlar olmuyor. Çocuklar olmadan sokaklar olmuyor. Onların cıvıltısı, onların sesi gerçekten bizim huzurumuz, mutluluk kaynağımız. Dolayısıyla bugün ilçemiz Çan çok şenlenmiş, çok mutlu. Çocuklarımızın mutluluğu da gözünden, yüzlerinden okunuyor. Bu vesileyle inşallah bu süreci de atlatacağız. Az kaldı diyelim. Yine hep beraber bugün burada olduğu gibi parklarda, meydanlarda, sokaklarda buluşacağız diyorum. İyi günler.